Katledilen bütün kadınları ve hemşire arkadaşımız Ayfer Kaya'yı yaşamdan koparan yalnızca boşanma aşamasında olduğu erkekler değil, kadın düşmanı politikalar, etkin uygulanmayan yasalar ve cezasızlık politikalarıdır. Sağlık emekçisini bir tane daha kaybetmemek için buradayız. Öfkemiz derin. Onlara da, onların davalarının takipçisi olacağız.
yirmi üç Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Mut'ta hemşire Ayfer Kaya uzaklaştırma kararı olan boşanma aşamasında olduğu eşi tarafından çalıştığı hastanenin yanında özel otoparkta vahşice katledildi. Aynı gün Mersin Üniversitesi K Y K yurdu yakınında bir intern kadın bir erkek tarafından altı el ateş edilmesi sonucu ağır yaralandı. Bir bacağı ampute edildi, diğer bacağında kırıklar mevcut. Şu anda yoğun bakımda hayat mücadelesi veriyor. Erkek değil, gerçek adalet. Görünen odur ki ülkemizde en önemli insan hakkı ihlallerinden ve halk sağlığı sorunlarından biri toplumsal cinsiyet eşitsizliğine dayalı kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetleri olmuştur. Kadın katliamlarının yükselişte olduğu bu dönemde kadına yönelik şiddet ve ayrımcılığa karşı toplumsal cinsiyet eşitliğini savunan ulusal ve uluslararası hukuksal, kamusal kazanımlarımız başta İstanbul Sözleşmesi'ne atılan imzanın geri çekilmesi olmak üzere hem ülkemizde hem de dünyada milliyetçi, muhafazakar, eril iktidarlar tarafından uygulanması engellenmiş, güçsüzleştirilmeye çalışılmıştır. İstanbul Sözleşmesi'nin etkin şekilde uygulanması değil de kaldırılması devletin kadına yönelik şiddeti önleme görevini terk etmesi anlamına geliyor. Ataerkinin ürettiği şiddet, kadın düşmanı politikalar, cezasızlık ve korumasızlık ile hayatın her alanında şiddet körüklenmektedir. Öldüren sevgi istemiyoruz. Bizler biliyoruz ki sağlıkta şiddet ve kadına yönelik şiddetin kesişim noktası altta yatan eril şiddet ve cezasızlık politikalarınızdır. Şiddet ikliminin sağlık alanına ve kadına yönelik sonuçlarıyla yüz yüze kalan biz kadın sağlık çalışanları isyanımızı bugün de haykırmaya devam ediyoruz. Koruyamıyorsunuz, öldürülüyoruz. Başka kadınları, başta, başka meslektaşlarımızı, başka sağlık emekçileri kaybetmeye tahammülümüz yok. Bir kişi daha eksilmemek için kadına yönelik her türlü şiddete karşı mücadelemizi sürdüreceğiz. Kadın katliamlarını durduralım, yaşamak, yaşatmak istiyoruz diyoruz.
Bir ki